bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yazdığım bir şiirim. Zaman hiç durmuyor ölüme kadar. Hayat nedir ki zaten acı, gam, keder. Herkes nihayetinde toprağa gider. Mutluluğu kabirde bulanlar da var. Anladım ölmeden ölenler de var. Bir lokmaya muhtaç olanlar da var. Hayattır bu, bazen yalanlar da var. Gerçeği bulmalı fani insanlar. Aç da kalsan, parasız pulsuz da, şerefinden kaybetme asla. İnsan doğar, büyür, vakti gelir ölür. Koskoca saltanat dünyada kalır. Neden benim bahtım karadır deme, senden beteri de var yalan dünyada. Malın mülkün varsa gülen dünyada, ölümü düşünüp sevinmek de var.